Şu anda Eğrek'teyiz. Eğrek'te bir abimiz var. Onu bir tanıyalım. Selamünaleyküm.
Yücel Özdemir, emekliyiz.
Yücel Özdemir.
Evet, emekliyim ben.
Emekli. Nereden emeklisin?
Umut Hastanesi'nden.
Umut Hastanesi'nde. Ne yapıyorsun Umut Hastanesi'nde?
Garsonluk yapıyordum.
Oo, ne güzel abi. Şimdi köyde mi yapıyorsun garsonluğu?
Şimdi köyde garsonluk yapıyoruz. Da ne yapalım?
Köye yerleştin mi? Hafta sonu için mi geldin?
Yok, ben köyde yazları köye geleyim, kışları oradayım.
He, virüsten falan kaçmadın yani.
Virüs yok ya.
Hafta sonu kaçmazsın.
Virüsün şey yok.
Var mı köyde virüs?
Şu anda öyle bir şey yok.
Yok mu?
Yok.
Ne yapıyorsun peki burada? Bağ bahçe.
Bağ bahçe, tarla, reçberlik devam. Yapalım. Çalışmaya devam.
Hayvan var mı?
Hayvan yok.
Yazın köydesin. İki tane dana alsan, bir tane inek alsan. Baksan.
Onu bakmak masraflı.
Neyin masrafı?
Peşinde bir kişi olması lazım. Çünkü aşağı yukarı iki kişi çocuklar orada alıyor.
Köydesin ya. Tek mi kalıyorsun?
Çalışıyorlar, şey yapıyorlar.
Tavuk mavuk var mı?
Yok yok.
Tavuk da yok.
Yok.
Köpek yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Sen köyde ne yaşıyorsun abi?
Ne bileyim ben abi yaşıyor da.
Köyde hayat var diyoruz ya. Senin için köyde hayat yok.
Köyde hayat var da muhtar izin vermiyor.
Nasıl var? Bırak şimdi muhtarı ya.
<laughs> Ne yapalım?
<laughs> Sen muhtarla ne istiyorsun sen?
Ne bileyim muhtarı.
İyi, var mı isten biraz?
Canınızın sağlığı. Hoş geldiniz gene buraya da.
Kendine iyi bak abi, görüşürüz. Su var. Dikkat et, suya basma. Gel Eğrek'te gezmeye devam ediyoruz. Suyun üstünden karşıya atlıyoruz. Karşıdan beri atlıyoruz. Bak. Aha. Kolay gelsin. Kolay gelsin ablacığım. Merhaba. Seni bir tanıyalım.
Merhaba. Ben Selime
Selime, kimlerdensin sen?
Özdemir.
Bizi ıslatma abi. Ne yapıyorsun abla burada?
Islanırsın.
Hayırdır bu ne?
Ne yapalım? Ev yaptık, onarıyor, evimizi düzenliyor.
Bu ne?
Bu ocaklık, bu öteberi yapıyor.
Ne yapılıyor bu ocakta?
Ekmek pişiriyor, yemek pişiriyor, neler yapmıyor.
Sen ne yapıyorsun? Bakayım az şunu, ne güzel bir şeymiş bu ya. Aa, burada bekmez mekmez her şeyi yap değil mi?
Evet, evet, her şey yapıyor.
Sen ne yapıyorsun köyde? Mal melal var mı?
Yok canım, mal eskiden idi, mallar öldü.
Ne oldu ya şimdi? Ne olacak şimdi?
Ne olacak hiçbir şey.
Tavuk yok, cücük yok.
Gene yiyip gene içiyor, hiçbir şey yok.
Hazır mı yiyorsunuz?
Hazır yiyip içiyor öyle duruyor.
Fındığın gözüne bakıyorsunuz.
Evet. Fındık topluyor, ediyor işte öyle geçiyor zaten.
Fındık, fasulye, patak, başka bir şey yok. Kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
Sen ne yapıyorsun buralarda?
Ben de kayınpederlere geldim işte. Misafirler.
Anan mı valide mi?
Valide.
He, valide ana. Yardım ediyorsun.
Aynen öyle.
Hafta sonu için köye geldin.
Aynen öyle çalışıyoruz işte. Ha.
Köy güzel. Hava güzel.
Köyün gözünü seveyim. Köy daima güzel.
Değil mi? Köyde hayat var diyoruz.
Köyde hayat var da köyde yatırım olsa.
Yok mu şeyin? Sen çalışıyor musun?
Ben çalışıyorum ama köyde köy kırsal kesimde hayvancılık bitti.
Ordu'da.
Bunu siz de iyi biliyorsunuz.
Ya görüyoruz işte.
Bir fındık var. Fındığından olacak iş değil. Hayvancılık gelişmesi lazım köyde.
Nasıl gelişir mesela hayvancılık? Ne yapmak lazım?
Çiftçiye devlet kolaylık sağlaması lazım.
Her şeyi devletten bekliyoruz ya. Biz niye bir şey yapmıyoruz?
Mesela bugün bir inek alsan. Alırsın değil mi? Herkes alabilir bir inek.
Alabilir.
Bir inek alsan seneye bir inek doğuracak, iki inek olacak.
Tamam öyle öyle diyorsun da köylünün alım gücü yok. Ama şu, mesela şu benim mi?
Niye yok abi? Ne kadar fındığın var mesela? Ne senin veya işte burada.
Benim 500 kilo fındığım kanca var.
500 kilo fındık maaşım var, fındığım var.
Çel çocuk da var. Çel çocuk da büyüyor. Eğitimi de var.
Şimdi biz köylerde inek mal alırız da bakmaya adam yok. Başında durmaya üşeniyoruz.
Neden biliyor musun? Köyde insanlar niye kalmadı? Hiç sorguladınız mı bunu? Köyde insanlar niye kalmıyor?
Soruyorum abi sana, niye kalmıyor?
Köy okulları kapandı.
Evet.
Eskiden 4-5 köy okulu bir köyde birikiyordu. Onu da kapattılar. Millet hepsi şehre gitti.
Göç etti diyorsun.
Göç etti.
Mecburi.
Bu milletin hepsi şehirde işe girebiliyor mu? Giremiyor. İşsizlik de var.
Sadece hafta sonu gezmeye geliyor.
Köyde, ya demek istediğim köyde insanların ihtiyacı var.
Var.
O yüzden devlet belli bir bütçe edip bu köylüyü kalkındırması lazım. Sadece öyle dediğin gibi bir inek almayla, iki inek almayla olacak iş değil bu işler.
Teşekkür ediyoruz abi.
Rica ederim.
Devlet köylüye sahip çıkmasını istiyor arkadaşım.
Çıkması lazım. Tarımı geliştirmek.